Almanya'nın Duisburg kenti Belediye Başkanı Sören Link, otuz yıldır muhasebe işlemleri yapan ve Duisburg Ticaret Odası tarafından ödüllendirilen DATVER G M B H şirketine nezaket ziyaretinde bulundu. Duisburg'da yaklaşık otuz yıldır muhasebe, danışmanlık ve maaş işlemleri alanında hizmet veren DATVER şirketinin sahibi, başarılı iş kadını Nilüfer Onay Aktaş'ı ziyaret eden Belediye Başkanı Sören Link, kendi işini kuran harika bir örneksiniz dedi. Gençlere meslek eğitimi de veren ve bugüne kadar çok sayıda kişi yetiştirdiklerini belirten DATVER şirketi, Duisburg Ticaret Odası tarafından ödüle layık görüldü. Mesleğe başladığının dördüncü yılında, eski patronu Orhan Göktan'dan iki hanım meslektaşıyla birlikte şirketi devralan Nilüfer Onay Aktaş, şu ifadeleri kullandı. İnsanoğlunun başına her şey gelebilir ama her zaman pozitif düşünsünler. Türk kadınlarına tavsiyem, hiçbir zaman yılmasınlar, güçlü olsunlar, kimseye muhtaç olmasınlar. Kadınlar, başarılı olmak için zorlu şartlar olsa dahi bunların üstesinden rahatlıkla gelebilir. Halen Datver'de on dört kadın çalışanla hizmet veriyoruz. Başarılı iş insanı Nilüfer Onay Aktaş, nezaket ziyaretinde bulunan ve başarılarından dolayı kendisini kutlayan Başkan Sören Link ve Meclis Üyesi Şevket Avcı'ya teşekkür ederek Datver'in çalışmalarıyla ilgili bilgi verdi. Nilüfer Onay Aktaş'ı kutlayan Başkan Link, Duisburglu bir Türk kadınının otuz yıla ulaşan başarılı çalışmalarını takdir ettiğini belirterek şu sözleri söyledi. Duisburg'da başarılı birçok girişimci var. Siz de bunların önde gelenlerinden birisiniz. Umuyorum ki bir kadın olarak sizin başarı hikayeniz çevrenizde birçok kişi tarafından duyulur ve iş yapmak isteyen insanlara ilham kaynağı olur. Belki de insanların kendi iş kurma hayallerini hayata geçirme fırsatı bulmalarına katkı sağlar ve onları kendi kaderlerini ellerine almaya teşvik edersiniz.